Hamilelikte diş sağlığı genel olarak ikinci plana atılan şeylerdendir. Anne adayları genellikle bir bebek sahibi olacak olmanın verdiği heyecanla diş bakımlarına önem vermeyi ikinci plana atarlar. Bu da fizyolojik olarak hormonal dengelerinde olan değişmeler sonrası diş eti rahatsızlıklarına çok yatkın olan ağız diş sağlıklarını olumsuz etkiler. Diş eti kanamaları başlar ki bu ağız diş sağlığı için hiç iyi değildir. Anne adayları diş eti sağlıklarına çok dikkat etmelidirler. Çünkü sanıldığının aksine bebek annenin dişlerinden kalsiyum ihtiyacını karşılamaz. Fakat anne adaylarının hormonal değişikliklerinden ötürü diş etleri sıkıntı yaşamaya ve kanamalı hale geçmeye çok müsaittir. Anne adayları diş fırçalamaya ve düzenli diş hekimi kontrolüne gitmeye özen göstermelidirler. Aksi takdirde dişlerde ciddi sıkıntılar yaşanabilmektedir.